Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile sizlerleyim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yılbaşına çok az bir süre kaldı arkadaşlar. Gerçekten çok az bir süre kaldı. 10 gün kadar bir süre kaldı. Biliyorsunuz ki yılbaşında Noel Babalar oluyor. Bizim de başımızda bir Noel Baba var. Ve başımız umarım Noel Baba ile belaya girmez arkadaşlar. Evet, bugün drone'umuzu kaldıracağız evimizin önünden ve drone kameralarıyla Noel Baba'yı yakalayacağız. Evet arkadaşlar, yakalayacağız, yanlış duymadınız. Evet arkadaşlar, daha fazla Noel Baba hakkında video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup kırmızı abone ol butonuna abone olup ve yorumlara Noel Baba yazan herkese de kalp atıyorum arkadaşlar. Bu videoda çok güzel bir like bekliyorum. Siz Noel Baba'yı seviyor musunuz? Bunu da yazın arkadaşlar yorumlara. Ben gerçekten Noel Baba'yı seviyorum ama bu Noel Baba benim başıma bela olabilir arkadaşlar. O yüzden fazla sevmiyorum gibi arkadaşlar. Evet, şimdi gelin hadi drone'umuzu kaldıralım. Evet arkadaşlar, şu anda drone'umuzu kaldırdık evin önünden, gördüğünüz gibi. Evet, drone'u şu anda yönetiyoruz. Noel Baba'yı drone kameralarıyla yakalamaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Hey Noel Baba, Noel Baba. Evet arkadaşlar, yılbaşına çok az kaldı. Siz yılbaşında ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir planınız var mı? Planınızı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer gözümden kaçan bir şey olursa kesinlikle yorumlara dakikasıyla ve saniyesiyle beraber yorumlara yazın tabii ki de arkadaşlar. Evet, şimdi Noel Baba'yı bulacağız ama bu Noel Baba'yı drone ile yakaladıktan sonra umarım başımıza daha Aa, Noel Baba orada! Arkadaşlar, Noel Baba orada, görüyor musunuz? Arkadaşlar iki tane Noel Baba var. Bakın, bir tanesi evin üstünde, bir tanesi evin girişinde. Arkadaşlar Noel Baba'yı görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın, Noel Baba burada işte. Arkadaşlar drone ile direkt yakaladık Noel Baba'yı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hey Noel Baba, bize de hediye getir. Arkadaşlar Noel Baba'dan hediye isteyelim bakalım. Bakalım gerçekten bana hediye gönderecek mi Noel Baba? Noel Baba, bana da hediye getir. Arkadaşlar hepimiz isteriz değil mi Noel Baba'dan bir hediye getirmesini, istediğimizi getirmesini, dileğimizi gerçekleştirmesini. Ama bu Noel Baba o bildiğimiz Noel Babalardan değil. Bu kötü Noel Baba arkadaşlar. Evet bakın şimdi bunlar hediye mi? Aa, hediye mi bırakıyor yoksa? Arkadaşlar bakın, drone'la Noel Baba'yı izliyoruz şu anda. Bakalım Noel Baba umarım başımıza bela olmaz. Noel Baba, Noel Baba. Arkadaşlar bakın, o Noel Baba orada ne yapıyor ya? Bir şeyler mi çalıyor? Bir şeyler mi bırakıyor? Ben anlayamadım yani. Hediye mi bıraktı? Yoksa evden bir şeyler mi aldı? Bu Noel Baba hırsız Noel Baba mı yoksa? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın ben de izliyorum. Aa, hediyeler düşüyor.
Ay, hediyeler orada kaldı. Bakın bakın arkadaşlar, görüyor musunuz hediye? Arkadaşlar evet, Noel Baba'nın hediyesi düştü böyle aşağı doğru. Evet, Noel Baba çatıya çıkmaya çalışıyor. Noel Baba, senin çatıda ne işin var? Arkadaşlar evin çatısına çıkmaya çalışıyor şu anda Noel Baba. Noel Baba neden çatıya çıkma? Aa, bizi gördü. Arkadaşlar böyle böyle yapıyor bize. Olamaz. Ne yapacağız biz şimdi? Arkadaşlar biz şimdi ne yapacağız? Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle böyle yapıyor drone kamerasına. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Noel Baba saklana saklana gidiyor. Evet bakın, bu evin etrafındayız biz işte. Drone kameramızı da kaldırdık. Ama gördüğünüz gibi kapıyı mı açmaya, pencereyi mi açmaya çalışıyor? Arkadaşlar Noel Baba pencereden mi girecek? Evin içine mi girmeye çalışıyor? Anlayamadım ben ya. Bu Noel Baba ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Çok korkunç. Biraz önce de drone kamerasına böyle böyle yaptı. Acaba bu Noel Baba'nın amacı ne? Evet arkadaşlar bakın yavaş yavaş ve sessiz sessiz yürüyor. Biz de drone kamerasını böyle yönetiyoruz. Ama Noel Baba'nın yetişebileceği kadar drone kamerasını aşağı indirmemeliyim arkadaşlar. Yoksa Noel Baba drone kameramıza zarar verebilir. Evet arkadaşlar, ben de drone kamerasına Noel Baba'nın gittiği yerlere götürüyorum. Bakın, pencereyi açık. Aa, içeri giriyor. İçeri giriyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aa, olamaz. Arkadaşlar bir şeyler yapıyor evin içindeki bu pencereden böyle bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Evet, yanlış görmedik. Noel Baba böyle böyle bir şeyler yapıyor arkadaşlar, olamaz. Ne yapacağız şimdi? Evet bakın arkadaşlar, hala yapıyor, hala yapıyor. Arkadaşlar girdi. Arkadaşlar içeri girdi. Olamaz. Noel Baba neden içeri girdin? Arkadaşlar görüyor musunuz? Noel Baba evin içine girdi. Sakallı sakallı böyle Noel Baba'yı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar bu kadar sakalları var Noel Baba'nın. Sakalı böyle kocaman ve buralara geliyor. O kadar kocaman sakalları var arkadaşlar. Ve Noel Baba'nın kıyafeti tabii ki de kırmızı kıyafet arkadaşlar. Böyle de şapkası var. Evet arkadaşlar bakın, bir tane böyle elinde poşet gibi bir şeyle aldı, böyle içeri girdi. Evin içine girdi onunla. Ve Noel Baba'nın hediyesi çatıda kaldı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadık. Çatıda kaldı hediyeleri. Ama o evin içine girip ne yapacak acaba arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi Noel Baba evime geldi. Gelin şimdi arkadaşlar Noel Baba'nın yanına gidelim bakalım. Neredeymiş Noel Baba? Evin içine bir bakalım.
Arkadaşlar acaba Noel Baba nerede? Arkadaşlar bakın evin içindeyim şu anda. Noel Baba'yı arıyoruz. Birazdan umarım Noel Baba'yı görmeyiz. Arkadaşlar bakın burada mı acaba? Noel Baba nerede?
Evin içinde arıyoruz arkadaşlar.
Noel Baba, Noel Baba neredesin? Burada da yok arkadaşlar. Nerede bu Noel Baba? Acaba burada mı?
Bakalım. Aa, burada da yok arkadaşlar. Noel Baba burada da yok. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar acaba bu odada mı? Arkadaşlar olamaz. Acaba bu odada mı? Bakalım penceresi açık mı? <gasps> Penceresi açık buranın. Penceresi açık buranın. Noel Baba buradan girmiş olmalı. Kapat kapat kapat. Kapat. Buranın penceresini kapat. Arkadaşlar buranın penceresini kapattım. Noel Baba buradan girmiş olmalı arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Buradan girdi işte Noel Baba. Aa, arkadaşlar bakın burada mı? Acaba nerede? Noel Baba evin içinde mi? Şu anda arkadaşlar göremiyorum. Bakın buradan mı acaba? Bakalım. Bakalım. Yok burada da. Arkadaşlar burada da yok. Derhal kapat kapı.
Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Evin içinde kim var? Noel Baba var. Arkadaşlar evin içinde Noel Baba var. Görüyor musunuz? Bakın bana da ne getirmiş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Evin içinde ne var görüyor musunuz? Bu korkunç Noel Baba'yı siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Noel Baba bana zarar verme lütfen. Tamam üstüme gelme. Ne söylüyorsun? Sen ne yapacaksın bana? Noel Baba öyle hareketler yapma lütfen. Lütfen yapma. Tamam ben sana bir şey yapmayacağım Noel Baba. Teşekkür ederim hediyen için. Tamam öyle gelme üstüme. Sen çok korkunçsun. Noel Baba tamam teşekkür ederim hediyen için. Ama lütfen benden uzaklaş. Noel Baba gelme üstüme. Gelme ne olursun gelme üstüme. Noel Baba gelme üstüme. Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni işaret ederek. Aa Noel Baba! Aa, aa, Noel Baba beni rahat bırak. Aa, arkadaşlar Noel Baba bana saldırıyor şu anda. Aa, olamaz. Nasıl kurtaracağım ben bunlardan? Arkadaşlar Noel Baba bana saldırıyor. Olamaz Noel Baba lütfen gidin evimden. Lütfen gidin evimden. Evimden gidin lütfen. Noel Baba derhal evimden gider misin lütfen arkadaşlar? Hediye getirmiş ama gördüğünüz gibi bakın Noel Baba bana zarar vermeye çalışıyor. Bakın beni gösteriyor. Noel Baba lütfen evimden gider misin artık? Seni istemiyorum. Lütfen bir daha senin başına bela olmayacağım Noel Baba. Lütfen evimden gider misin? Hadi git artık. Arkadaşlar o yeşil canavarın ismi de Grinch. Onunla arkadaşlar hemen ben bu videoyu kapatmam gerekiyor Noel Baba. Bize gerçekten biraz önce izlediğiniz gibi zarar verecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.